Arkadaşlar merhabalar. Rollercoin çok çok eski aslında bir mining simülatör oyunu arkadaşlar. Bunu da nasıl kazanacağız? Bedava nasıl kazanabiliriz? Ki bedava kazandıktan sonra kiminizin hoşuna gidecek, küçük küçük belki yatırımlar yapacaksınız falan filan. Böyle bir sistem. Bugün bunu tanıtacağım. Çok önceden tabii tanıtan arkadaşlarımız, çok çok böyle yıllar belki önce tanıtan arkadaşlarımız var. Onların da hani ya aslında güzel bir sistem ya deyip de üzerine düşmediği bir sistem arkadaşlar Rollercoin. Rollercoin'e arkadaşlar hemen şöyle bir Sign Up kısmına giriyoruz. İstiyorsanız dilerseniz Facebook'la ya da mail ve şifrenizi yazıyorsunuz. Şunları tıklıyor, tikleri işaretliyorsunuz ve Sign Up diyorsunuz. Sisteme giriş yapıyorsunuz. Sisteme giriş yaptıktan sonra karşınıza şöyle bir dayı geliyor. <laughs> Beyaz atletli. <laughs> Vardır böyle tipler. Arkadaşlar böyle bir aslında bir oda var. Bu odada siz arkadaşlar Dogecoin, Ethereum ya da Bitcoin kazanabileceksiniz. Bedava kısmından da bahsedeceğim. Yatırım kısmından da bahsedeceğim. Kısacası her şeyinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi şurada görmüş olduğunuz bir kısım var. Buradaki panel var arkadaşlar. Bu blok ödüllerinin bulunduğu kısımda dokuz bin Satoshi dağıtılıyor. Ne kadar fazla gücünüz varsa o kadar fazla her blok ödülünde kazanıyorsunuz. Yaklaşık dört beş dakikalık bir süre zarfı boyunca şurası bu kademe ilerliyor. Sonuna geldiğinde de blok dağıtımı gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu bir. Peki bu blok dağıtımındaki ben şu hızı nasıl kazanabilirim? Arkadaşlar öncelikle hız kazanabilmeniz için bedava hız kısmı için Games kısmını tıklıyorsunuz ve burada bir sürü oyun var. Bu oyunları oynayarak güç kazanıyorsunuz. Mining gücü kazanıyorsunuz. Mesela şöyle bir oyun var ki bu oyunu ben genellikle oynuyorum böyle. Canım sıkılınca. Şu an sıkkın değil ama. Şu mesela şu topları falan alınca daha da fazla güç alıyor. Şöyle. Bitirince de tabii ölmeden üç hakkınız var mesela. üç canınız var burada. Tamam mı? Tamam. Restart derseniz bir daha oynarsınız. yedi yüz puan kazandım. Game Power dediğimde arkadaşlar benim kazanmış oyundan kazanmış olduğum gücüm sisteme, yani buradaki güce aktarılacak. Ve doğal olarak o güç de şöyle go home diyorum.
üç bin iki yüz oldu. Tamam mı? üç bin iki yüzlük hızınızı siz hem dağıtabilirsiniz ya da tek bir kripto parada da biriktirebilirsiniz. Yine bir blok ödülü bakın üç yüzlü dört yüz yirmi dört oldu mesela Doge. Ne kadar çok oynarsanız o kadar çok gücünüz olur ve buradan bedavadan kazanabilirsiniz. Şu kısımda Bitcoin, Dogecoin ve Ethereum'unuza, yani kazanmış olduğunuz gücü hangi kripto paraya aktarmak istiyorsanız bunu buradan belirliyorsunuz. Split Power kısmına tıkladığınızda yüz üzerinden Bitcoin'e işte atıyorum yüzde elli, Dogecoin'e yüzde elli vererek dağıtım yapabilirsiniz. Sadece Doge, Dogecoin'e yüklenebilirsiniz ki benim tavsiyem burada Dogecoin ya da Ethereum üzerinden gitmeniz. Bitcoin bir şey fazla kazandırmıyor. üç bin iki yüzlük hızımı tamamını buraya verdim. Ben bunu istiyorsam buradan düşürürüm. Onu da Ethereum'a veririm. Oradan da giveaway kazanırım mesela. Tamam mı? yüzde yirmisini de Ethereum'a dağıtabiliyorum. Ama ben genellikle Dogecoin kasıyorum arkadaşlar. Burada ve yüzde yüz olarak belirtiyorum ve bu şekilde de kaydediyorum. Benim bütün gücümün, e, tabi bundan önce update ettiğim için on iki saat sonra tekrardan e, değişiklik yapabilirim. yüzde yüz olarak buraya verdim. Bunun bilgisini vereyim. Şu an bütün kazancım Dogecoin olarak yansıyor hızıma. Her blok ödülü dağıtıldığında da buraya otomatik olarak Dogecoin kazacağım ve kazanacağım. Bu bir. Bu bedava kazanç kısmı. İkinci kısım arkadaşlar, buradan istiyorsanız ürün satın alabiliyorsunuz. Bu ürünler hani aslında çok çok öyle pahalı da değil. Düşünen tabii ki isteyen yatırım yapabilir. Bunun nasıl yatırım yapıldığından da bahsedeceğim. Burada madencilik cihazları satın alabiliyorsunuz. Tamam mı? Mesela altı bin beş yüz hızda, on dokuz bin üç yüz, on altı bin falan hızda e, alabiliyorsunuz. Şunu Bitcoin'le mesela alabiliyorsunuz. Şunları R L T yani Rollercoin'in kendi coin'i ile alabiliyorsunuz. Rollercoin'i, bu R L T'yi arkadaşlar kendi e, oyunun içerisinde alım yapabilirsiniz. Bir de madencilik cihazlarınızı koyabileceğiniz hani bölmelerin olduğu kısmı çok ucuz bir rakama da mesela yüz elli satoshi diyor alabiliyorsunuz. Tamam mı? Mesela altı tane kapasitesi var. Bunda sekiz, sekiz kap-, kapasitesi var. Tamam, bunlardan alabiliyorsunuz. Satın alabiliyorsunuz bunları. Bunda mesela yüz elli sata, sata alabiliyorsunuz. üç yüz satoshi alabiliyorsunuz. Yani çok küçük meblağlar aslında alınabiliyor. Bunu da şimdi mesela Roller Coin almak istiyorsunuz. Hemen şöyle cüzdan kısmına geldiğinizde şurada birikmiş Dogecoin'iniz vardır. Minimum üç yüz altmış Doge olduğunda çıkış yapabiliyorsunuz. yirmi dört saat içerisinde de paranız gönderiliyor. Ama Roller Token ben almak istiyorum derseniz atıyorum buraya, şimdi ben birazdan göstereceğim. Dogecoin gönderirsiniz. Buradan da almak istediğiniz Dogecoin mesela beş yüz tane R L T altmış beş binmiş. Ben mesela elli tane almak istiyorum.
altı bin beş yüz otuz beş mesela yapıyor. Tamam mı? Şimdi dilerseniz arkadaşlar şu on yedi R L T'lik şunu almak istiyorum ben. Tamam mı? on yedi. Geleceğim cüzdanıma. Ethereum gönderirseniz yüzde yirmi indirimi oluyor. Onu da bilgisini vereyim. Dogecoin cüzdanıma geleceğim. on yedi idi. Mesela on yedi tane R L T kaç Doge yapıyor? iki bin iki yüz yirmi iki falan yapıyor. Tamam, ben şuraya deposit kısmına geldim. Şu an bu cüzdan adresime ben atıyorum iki bin beş yüz göndereceğim Doge. Tamam mı? Devam dedim. iki bin beş yüz yaklaşık altmış dört liralık bir Dogecoin gönderdim. Bu cüzdan adresine. Evet, hemen görmüş olduğunuz üzere yansıdı anında arkadaşlar. Hızlı bu konuda. Bakın şu an iki bin beş yüz pending'de, beklemede. Bu okeylendikten sonra benim cüzdanıma yansımış olacak. Onun dışında hemen bir tane daha oyun oynayalım. Böyle farklı farklı oyunlar var arkadaşlar. Mesela şöyle şunlar çok basit oyunlar var. Bu oyunlarla da tabii ki hız kazanabiliyorsunuz bedavadan. Ee, ama istiyorsanız küçük bir yatırım da yapıp, e, uzun vadede giden bir oyun sonuçta. Çok yüklü meblağlar olmadan arkadaşlar yatırım yapabilirsiniz dilerseniz. Bu size kalmış bir şey. Çünkü yıllardır devam eden bir oyun ve her geçen günde gelişiyor. Eskiden Dogecoin yoktu mesela. Dogecoin'i de eklediler. Ya da böyle yatırımsız küçük küçük kazanabilirsiniz. Çünkü minimum mesela Doge çıkışı çok az. Buna basmayacaksınız. Bak buna basarsanız patlarsınız. Kazandım. Game Power kısmına gelelim. altı yüzde mesela buradan hız aldım yine. altı yüz puan kazandım. Tamam, burada yine bakın beş yüz dört oldu mesela şey. Doge'um yattı. Tamam mı? Şuradan history kısmından iki bin beş yüz Doge yatırdım. Çok bir şey değil. Roller kısmına geliyorum. Ben burada şöyle yirmi adet desem iki bin yedi yüz oluyor. on sekiz. Tamam, bir, hatta on yedi alayım ben ya. Tam, tam alalım şimdi. iki bin üç yüz. Ya, rakamı yükseldim ya. Accept diyorum, buy diyorum. Bakın buraya isim soy isim falan filan bunları yazıyorsunuz. Tamam. Yani çok öyle doldurmanıza falan da gerek yok. Öyle uğraşmanıza da gerek yok. Şimdi ne oldu? Benim bakın on yedi adet şurada roller'ım var. Geldim. Şunu aldım. Almak istiyor musun? İstiyorum. Aldım. Tamam mı? Bir de raf satın alacağım. Mesela atıyorum şimdi yüz elli Satoshi. Ben yüz elli Satoshi'yi nereden çıkış yapabilirim? Tamam mı? Şimdi o almış olduğum cihazı evet şeyden hani Dogecoin'le R L T alıp hallettim. Onda bir sıkıntı yok. Ama benim şimdi Bitcoin göndermem gerekiyor. Çünkü Bitcoin'im yok. Minimum hani yatırma rakamı da yok. Şimdi hem onu da gözlemlemiş olacağız. Coinbase'de hani bu oyunlardan kazanmış olduğum Benim Bitcoin'im var. Çok az bir miktarda olsa Bitcoin'im var. Alacağım, ben onu buraya göndereceğim. Tertemiz. Yaklaşık işte on bir on iki bin Satoshi'lik bir şey gönderdim. Hemen bakın, gördünüz mü? Hemen deposit pending'e düştü. Bu işlemi de yaptım. Nereden gönderdim? Coinbase'den. Yani minimum çünkü on bin Satoshi gönderebiliyorsunuz. Bu benim bayağı bir işime yarayacak arkadaşlar. Niye? O raflardan falan alacağım. E, cihazımı da aldım. E, kalan para olursa yine raf ya da cihaz alabilirim. Ya da sadece bunu raf olarak değerlendirebilirim. E, çünkü şimdi oyun oynarken de Satoshi kazanabilirim. Tamam mı? Bütün gücümü burada e, Bitcoin'e ayırıp yüz elli Satoshi olduğunda evet bir tane şey alabilirim. Buraya raf koyacağım, işte madencilik cihazlarımı koyacağım, zımbırtıyı koy-, alabilirim. Ama ben gönderdim on bin Satoshi, önemli değil. Sonuçta yirmi lira bir şey. Yani on beş on altı lira falan bir şey. Tamam mı? O da yansısın. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Evet arkadaşlar, Bitcoin'imiz de yansıdı. on bir bin üç yüz altı Satoshi olarak. Şimdi hemen gelelim buraya. Bir de şimdi yüz elli, üç yüz, üç yüz bundan alayım, daha iyi. Daha uygun şimdi. Hani hesaplı. Şimdi ne oldu? Bunu da aldım. Şimdi şuradan aldım bunu buraya koydum. Tamam mı? Cihazımı da aldım buraya koydum. Zaten bir sürü buraya koyabilirim. iki, dört, altı tane koyabilirim. Bakın hızım ne oldu? Gördünüz mü? Arttı. Bu hızımın artması demek benim buradaki Dogecoin'imin de artık daha hızlı bir şekilde artması demek. Yani çok fazla bir rakam harcamadım ama aldım. Şimdi gelelim. on bir bin Satoshi'm var mesela. Şundan almıştım on dört bin güçlü olan. Bakın bin üç yüz olanı var. Şu on beş bin Satoshi'ler falan yüksek. Yani istesem bunlardan da alırım. Ama R L T ile mesela almış olduğum şu cihaz çok çok iyi. Şu muazzam bir cihaz ama işte iki tane ve yüz on bin hızında. Şu mesela altmış altıymış, doksan dokuz bin ki bitmiş stoklarda, <laughs> tükenmiş düşünün yani. Mesela atıyorum Roller Miner S dört var, S yedi var. Aralarında çok fazla bir şey oynamıyor. Al bunu da aldım mesela. Nasıl olsa şurada şeyimiz var. Onu da aldım. Şuraya ekledim. Bakın yirmi iki oldu gücüm. Tamam mı? Daha da güçleniyor. Her blok ödülünde de bana burada Dogecoin kazandıracak. Tabii ben istesem bunu dediğim gibi yine Bitcoin'e, Doge'a, Ethereum'a falan dönüştürebilirim. Bu bana kalmış bir şey. Önemli değil. Bunu istediğim gibi değiştirebilirim. Ethereum da kazabilirim. Bitcoin de kazabilirim. Ama ben Dogecoin'de gideceğim. Dediğim gibi arkadaşlar aslında oyun şöyle zor gibi gözükse de basit bir oyun.
Rollercoin'de arkadaşlar yatırımlarımızı yaptık. Ee, aynı zamanda hani oyun oynayarak da ekstradan kazandık. Şimdi asıl önemli olan kısımlardan bahsediyorum. Aslında ak-, aklınıza takılan en önemli kısımlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar burada şurada görmüş olduğunuz, e, Block Reward kısmı yaklaşık beş dakikada bir şu kısım bakiyenize aktarılır. Tamam mı? Her beş dakikada bir bu kadar kazanırsınız. Tamam mı? Hızınıza göre. Toplamda mesela şu an ben sıfır nokta sıfır sıfır otuz bir Dogecoin kazanıyorum. Bakın mesela şu an işte block was mined diyor. Tamam mı? Ee, bu otomatik olarak benim cüzdanıma aktarılıyor. Her beş dakikada bir. sıfır nokta sıfır sıfır otuz bir ben beş dakikada bir kazanacağım. Saatte, e, on iki ile çarparsam sıfır nokta sıfır üç yüz yetmiş iki olur. Şu an için söylüyorum. Bakın daha bir tane cihaz aldım. Çok fazla oyun oynamadım falan. Tamam mı? Çarpı bir de yirmi dört saat yaparsam yani yaklaşık işte bir nokta üç falan filan gibi bir rakam yapıyor. Bana günde bir nokta üç gibi bir şey kazandırıyor. Şu anki hızıma göre ama. Tamam mı? Bu ömür boyu. Bu oyun böyle yıllardır zaten devam ediyor. Devam edene kadar bu şekilde devam edecek. Aynı zamanda bakın şurada profil kısmı var. Ben bugün nereden baksanız dokuz kere oyun oynadım. Bakın dokuz kere. Tamam mı? dokuz kere oyun oynadım. Oyundan kazanmış olduğum güç bu. sekiz nokta altı yüz altmış beş. Madencilik cihazı aldım ya. Oradaki bakın gücüm de on beş. Yani ben aslında on sekiz tane oyun oynamış olsam, on sekiz yirmi yakın oyun oynasam aslında on beşlik bir gücüm daha, hani satın almış olduğum güç kadarlık, e, yirmi oyunla oynayarak hani çıkartabiliyorum o gücü. Bunu da yapabilirsiniz. Hem oyun oynayıp hem cihaz satın alıp daha da gücünüzü arttırabilirsiniz. Ya da sadece işte yatırım yapmadan yapmak istiyorsanız bol bol oyun oynayıp gücünüzü arttırıp bu şekilde kazım, e, gücünüzü arttırarak Dogecoin, Bitcoin ya da işte Ethereum kazanabilirsiniz. Ya da hem oyun oynarsınız hem de küçük bir cihaz, bakın çok yüklü demiyorum. Bir iki tane, tamam mı, cihaz alıp, e, burada ekstradan oyun oynamadığınız günlerde de ekstradan buradan, e, hızınızla, e, yine işte Dogecoin, Bitcoin, e, Ethereum kazanabilirsiniz. Mantık bu. Tamam mı arkadaşlar? E, çok fazla bir zorluğu yok oyunun. Tabi böyle yabancı kanallarda bilmiyorum takip ediyor musunuz, baktınız mı? Adam bir odası değil, üç dört tane odası var yani. Adam bildiğin <laughs> madencilik yapacak şekle getirmiş yani cihazlarını. Bunu yapan kişiler de var. Yani bu oyunun hastaları da var. Ben özellikle bu oyuna bu yıl Bir odaklanacağım. Ciddi anlamda odaklanacağım. Güzel bir noktaya getireceğim. Böyle işte hani yatırım sistemlerinden alıyorum işte o beş dolar on dolar falan böyle küçük karlarımı aldığımda gideceğim buradan küçük küçük cihazlar alacağım. Tamam mı? Bunu da yapacağım. E, ve zamanla buraları şöyle doldurmaya başlayacağım. Fullleyeceğim şöyle. Ondan sonra bakalım ne kazanıyoruz? Ne oluyor bir, bir yıl sonunda? Devam etmesi durumunda. Tabii ki bu oyun yıllardır devam ediyor ama bilemezsiniz sonuçta. E, ben bu şekilde bir adım yapmayı, bu şekilde bir bu videonun bundan sonra da devamlılığını gösterebilmem için arkadaşlar e, bu e, sistemi ara ara sizinle yine karşılaştıracağım. Siz de katılın. Ara ara oyun oynayın. Dediğim gibi yatırım yapmak isteyen küçük bir yatırım yapabilir. Yani küçük yatırımlar, öyle büyük ciddi rakamlarla girmeyelim arkadaşlar. Hem yatırımlı hem de yatırımsız kısacası kazanabiliyorsunuz. Ama yatırımsız kazanmak istiyorsanız oyun oynamanız gerekiyor. Oturtun arkadaşlar. Varsa tanıdığınız oyun oynayanınız falan filan varsa, oyunlar çok basit oyunlar. Yani hani beş yaş altı oyunlar. Çok rahat oynanabilecek oyunlar. Burada seviyeleriniz arttıkça daha yüksek puanlar kazanıyorsunuz. Onu da bilgisini vereyim. Seviyenizi, yani ben olsam bir oyuna odaklanırım, seviyemi arttırırım. Tamam mı? Seviyemi arttırdığımda daha çok çünkü kazanıyorum. Bunun üzerinde yoğunlaşıp giderim. Diğer oyunları da oynayabilirsiniz tabi. Onda da aynı şekilde seviyenizi arttırmanızı tavsiye ederim. Seviye arttıkça daha fazla puan kazanıyorsunuz ve o puanlar size burada hız olarak e, veriliyor. Daha çok kazanmanıza olanak tanıyor. Bilginiz olsun. Güzel bir sistem olacaktır. Bu sisteme de özellikle yoğunlaşacağımı tekrardan e, belirteyim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.